Gülemiyorum oğlum. Güldürtmüyor. <laughs> Güldüm, dur size de şöyle yakından göstereyim. <laughs> Gelmese mi? Bir dakika. Oğlum arkada pat. Hmm. <laughs> Ya gerçekten. Bir şey söyleyeceğim Mehmet, bu senin koca kafan hayatı. Gördüğünüz gibi. Yani neremi gerdi tam anlayamadım açıkçası. Yani neredeki kırışıklığımı <laughs> azaltacak hiçbir fikrim yok. Tam abla gibi de durayım şöyle. Hı. Tamam. Şimdi ben Trendyol'a yorumumu bırakacağım. Öf.